Selamlar. Bugünkü yapacağımız çalışma bir okuma çalışması olacak. Ben hem İngilizcesini okuyacağım, ondan sonra da bunu açıklayacağım. Bu yapacağımız çalışma aşağı yukarı A bir seviyesinde bir arkadaş, yani karşımda sanki ben A bir seviyede birisi varmış gibi açıklayacağım. Bir sonraki yapacağımız, yani takip eden videoda da biraz daha zor, yani bundan bir seviye daha zor bir çalışma olacak. Bu sefer bunun benzeri bir yazıyı Türkçeden İngilizceye çeviri yapacağız. E, Yani her zaman için şimdi ben bazen şunu duyuyorum. Ben İngilizce konuşulanları anlıyorum ama aynı şeyleri İngilizce konuşamıyorum. Ya, tabii ki bu böyle olacak. Bu bu böyle olması gayet normal. Yani siz İngilizce bir şeyi, bir cümleyi duyduğunuzda veya okuduğunuzda anlarsınız ama aynı cümleyi İngilizce söylemeniz daha zordur. Yani bu bir seviye daha zor diyebiliriz. Dolayısıyla bu iki video takip eden videolar olacak diyebiliriz. İlk önce bir okuma yapacağız. Okuyup açıklayacağız. Ondan sonra da bu sefer Türkçeden İngilizceye çeviri yapacağız. Hemen başlayalım. A healthy lifestyle. Lifestyle yaşam tarzı demek. Yani sağlıklı bir yaşam tarzı. A healthy lifestyle is important for everyone. Sağlıklı bir yaşam tarzı herkes için önemlidir. When we live in a healthy way. Şimdi burada when'li bir cümle var. When we live, yani sağlıklı bir şekilde yaşadığımız zaman, buradaki in a healthy way sağlıklı bir şekilde. Buradaki bu yapı, bunu bir kalıp olarak düşünebilirsiniz. Mesela in a good way, iyi bir şekilde veya in a fast way, hızlı bir şekilde gibi. When we live in a healthy way, sağlıklı bir şekilde yaşadığımız zaman we feel happy, strong and full of energy. Yani biz hissederiz. Nasıl hissediyoruz? Mutlu, güçlü ve full of energy, enerji dolu. It also helps us stay away from sickness. Şimdi stay away bir şeyden uzak durmak demek. Yani bu ayrıca bize yardımcı olur, bize yardım eder. Hastalıklardan, sickness hastalık demek. Hastalıktan uzak durmamıza yardımcı olur. Living a healthy life is not hard. Yani sağlıklı bir yaşam sürmek veya sağlıklı yaşamak zor değil. We just need to make small good choices every day. Yani sadece küçük iyi seçimler yapmalıyız her gün. Buradaki choice seçim demek. Yani küçük iyi seçimler yapmalıyız. First we need to eat healthy food. Yani öncelikle sağlıklı beslenmeliyiz, sağlıklı yemeliyiz. We should eat fruits and vegetables. Meyve sebze yemeliyiz. They give us vitamins and help our body work well. Onlar bize vitamin verir ve help our body work well. Şimdi buradaki work well iyi çalışma demek. İyi çalışma, body, vücut. Vücudumuzun iyi çalışmasına yardım eder. We should also eat whole grains. Buradaki whole grains tam tahıl demek. Yani işte kabuğu, kabuğu sıyrılmamış, yani tam tahıl. We should also eat whole grains like rice and bread. Pirinç ve ekmek gibi tam tahılları da yemeliyiz. Protein is important too. Protein de önemlidir. Buradaki too, D da, yani protein de önemlidir. Buradaki too yerine also da kullanmak mümkün.
We can get it from eggs, fish, beans and meat. Buradaki beans yani aslında fasulye anlamına geliyor ama fasulye dışında baklagiller anlamına da gelir. Şimdi we can get it, yani get burada almak, biz alırız onu. Neyi alırız? Peki bu cümledeki it neyi ifade ediyor? Proteinden bahsediyoruz. Yani biz proteinleri alırız from eggs, yani yumurtadan. Buradaki from dendan, yumurtadan, balıktan, fasulye ve baklagillerden ve meat yani etten. We should drink a lot of water every day. Her gün bolca su içmeliyiz. Water helps our body stay clean. Yani buradaki stay kalmak, stay clean temiz kalmak. Su vücudumuzun temiz kalmasına yardımcı olur. It is better to drink water than soda or juice with a lot of sugar. Şimdi buradaki soda, Amerikalılar bu kola, fanta, gazoz gibi şeylere soda diyorlar. Su içmek daha iyidir than, yani işte şimdi burada neyden daha iyidir? Soda or juice with a lot of sugar. İşte gazoz, kola, fanta gibi şeyler ve çok fazla şekerli olan juice, yani işte meyve sularından daha iyidir. Ne daha iyi olan? Su içmek. We can eat sweets sometimes but not too much. Yani buradaki sweets tatlılar. Bazen tatlı yiyebiliriz veya işte şekerli şeyler, tatlı şeyler yiyebiliriz. But not too much. Fakat fazla değil. Second, yani ikinci, ikinci olarak we need to move our bodies. Yani biz move burada hareket etmek demek veya buradaki anlamı hareket ettirmek. Yani vücutlarımızı hareket ettirmeliyiz. Exercise is very important for our health. Sağlığımız için egzersiz çok önemlidir. We can walk, run, dance, swim or ride a bike. Biz yürüyebiliriz, koşabiliriz, dans edebiliriz, yüzebiliriz ve bisiklet sürebiliriz. Even thirty minutes of exercise a day is good for us. otuz dakika bile olsa egzersiz bizim için iyidir. Yani günde otuz dakika a day. When we move, we feel more active and sleep better at night. Biz hareket ettiğimiz zaman veya hani hareketli olduğumuz zaman we feel more active, daha aktif hissederiz and sleep better at night. Gece daha iyi uyuruz. Exercise also helps our heart and muscles stay strong. Şimdi buradaki also ayrıca, yani egzersiz ayrıca helps our heart, kalbimize yardım eder veya yani kalbimize iyi gelir and muscles stay strong. Kaslarımızın buradaki stay kalmak, stay strong güçlü kalmak, kaslarımızın güçlü kalmasına yardımcı olur. Burada şöyle bir şeyi de söyleyeyim bir telaffuzla ilgili. Genelde bu kelimeyi böyle hurt gibi hani söylemeniz belki gelebilir iç tahmini olarak ama hurt değil, bu heart diye söyleniyor. Buradaki muscles da kaslar demek. Muscles, yani bunu burada muscles falan demiyoruz. Muscles yanlış. Muscles diyeceğiz.
Sleep is another part of a healthy lifestyle. Buradaki sleep, uyku, another part of a healthy lifestyle. Sağlıklı yaşam tarzının diğer bir parçasıdır. Uyku, sağlıklı yaşam tarzının diğer bir parçasıdır. We should sleep at least seven or eight hours every night. Her gece yedi veya sekiz saat uyumalıyız. When we sleep well, we can think clearly and feel calm during the day. İyi uyuduğumuz zaman daha iyi düşünebiliriz, daha net düşünebiliriz ve feel calm, yani sakin hissederiz during the day, gün içinde, gün esnasında. Bu during önemli bir kelime. Esnasında, sırasında demek. Yani during the day, gün içinde, gün boyunca diye düşünebiliriz. We also need to take care of our mind. Buradaki mind, zihin, beyin, akıl gibi düşünelim. Take care de hani ilgilenmek, bakmak, yani iyi bakmak. Yani aklımıza da zihnimize de iyi bakmalıyız. We can relax, dinlenebiliriz, gevşeyebiliriz. Read a book, kitap okuyabiliriz. Or talk to friends when we feel stressed. When we feel stressed, yani stresli hissettiğimiz zaman arkadaşlarla konuşabiliriz. Smiling and laughing help us feel better too. Gülümsemek ve gülmek. Yani smile hani gülümsemek, gülmek de yani laugh da ha ha ha. Help us feel better too. Yani daha iyi hissetmemize yardımcı olur. Sigara içmemeliyiz ve alkol içmemeliyiz. These things can hurt our body. Bu şeyler bizim vücudumuza zarar verebilir. In conclusion, sonuç olarak a healthy lifestyle means eating good food, exercising, sleeping well and taking care of our mind. Şimdi buradaki means önemli bir kelime, anlamına gelmek. A healthy lifestyle yani sağlıklı bir yaşam tarzı şu anlama gelir gibi düşünelim. Eating good food yani iyi beslenmek, exercising, exercise yapmak, sleeping well, iyi uyumak ve zihnimize bakmak, zihnimizle ilgilenmek. Small steps can make a big difference. Küçük adımlar büyük bir fark oluşturabilir, yapabilir. When we live in a healthy way, we feel good every day and enjoy our life more. Sağlıklı bir şekilde yaşadığımız zaman we feel good every day. Her gün iyi hissederiz and enjoy our life more. Yani hayatımızın tadını daha iyi çıkarabiliriz. Evet, şimdi bunu burada bitirelim. Dediğim gibi bir sonraki videoda bu sefer hem düz bir okuma yapacağız hem de bu sefer benzeri bir metni Türkçeden İngilizceye çeviri yapacağız. Bu oldukça faydalı bir çalışma olacak. Görüşmek üzere.